Ha sen bir de bana şuradan kenarı kesecek bir bana.
Ne vereyim?
Kenarı keseyim ya.
Ha.
Bir de bıçak verir misin bana?
Ne istiyorsun?
Bıçak.
Uçak orada.
Ha.
Bir tabak daha vereyim sana.
Kırıklı'da Hakkı emminin evindeyiz. Evet.
Bu da bahçeden herhalde domates.
Ee.
Açadan ha.
Ne, Medine ablam mıydı?
Yok.
Yok, ne ablanın adı?
Bizim kızımın adı Medine.
Yok, bu ab- ablanın adı.
Ya yok, ablanın adını soruyor.
Cennet kardeşim.
Cennet
Ha bu
Cennet.
abla.
cennet.
Ha.
<laughs>
<laughs> Gel, gelin adı cennet, benim de kardeşim.
Cennet abla.
Oo.
Ha, ne güzel isim Cennet. Evet. Hakkı ile cennet diyor yani. Hakkı ile cennet.
He.
Süper de uydu ha.
Ha- hak edersen cennete giden diyor yani.
Evet. Evet. Evet.
Çok.